Herkese merhabalar. Ben Gecenin Sırları kanalından Eko. Yanımda Doğukan kardeşim, kamerayı çeken Gürkan kardeşimle birlikte sizlerleyiz tekrar. Bu hafta sizler için Büyükada'ya gittik. Büyükada'da bulunan bir eve gittik. Bu evin geçmişi çok derinlere dayanıyor. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'mızda görev yapmış bir Alman askerinin eviymiş burası. Ve rivayetlere göre paranormal olayların yaşandığı o yıkık virane evde yani. Biz gittik. Oraya gittik. Ziyaretimizi yaptık ve çok korktuk. Korkunç şeyler yaşadık. Kendi kendine ateşler yandı. Ve iki tane silüet gördük. Birisi bembeyaz bir silüetti. Diğeri de kapkara bir silüetti ve insan şeklinde gibi görünen ama kameraya yansıdı. Sizlere de bunu göstermek istedik. İnşallah güzel bir video olmuştur. Sizlere de yani bayağı bir korku yaşadık çünkü.
Çok korktuk ama abi orada ya. Ben bayağı bir çok korktum yani.
Fakat böyle başlamak istedim. Şimdi videoya geçelim İnşallah.
Aynen abi.
Şu anda Büyükada'dayız. Büyükada'da Alman askerinin evini ziyaret edeceğiz sizler için. Burada paranormal olayların yaşandığı söylendi. Onun araştırmasını yaptık. Sizler için buraya araştırmaya geldik. İnşallah başımıza bir şey gelmeyecektir diyoruz. Bu arada konuşamamızın nedeni çok yorgunuz.
Çok yorgun çünkü.
Buraya çıkabilmek için çok tepe açtık. Zorla vardık buraya. Patika yollar çünkü tehlikeli yollar. Allah yardımcımız olsun diyorum. Ben alayım istersen kamerayı.
Bir de 16 saat boyunca araba kullandık abi.
Yani bir de uzak bir yere gitmiştik. İlerleyen günlerde o videoyu da atacağız size.
Biraz sessiz olmamız lazım abi haberiniz olsun.
Balıkesir'e gittik sizler için. Bu arada burada çığlıkların geldiği söyleniyor arkadaşlar.
Onun için sessiz olalım diyorum işte.
İşte şu an flaşı ayarlıyorum Doğukan'ın.
Abi burası nasıl bir yermiş böyle ya?
İşte Alman askerinin bulunduğu ev. Bismillahirrahmanirrahim diyerek.
Osmanlı döneminden değil mi abi?
Evet, Osmanlı döneminden Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir ev.
Abi baksana ya.
Abiler.
Şu an.
Bismillahirrahmanirrahim diyerek. İşte üst tarafları şu anda, hatta yanda bir ev var. Yanında oturan bir ev var galiba ki uydu anteni de var orada şu anda gözüme çarpan. Ya bize yalan bir haber ya da gerçekten de böyle bir şey var.
Yok şey abi o ya. Başka bir
Bismillahirrahmanirrahim. Şu an
Abi burası nasıl bir yermiş ya.
Bak yangınlar olduğu söyleniyor demiştim ya, bak. Dibe bak.
Aynen abi.
Görüyor musun Doğukan?
Aynen abi.
Gürkan. Bak. Allah Allah. Tövbe bismillah.
Baksana abi işte bunlara bak işte bak burası simsiyah abi. Burası nasıl bir yermiş böyle ya?
Şu an üst kısmı. Allah Allah. Bu metruk binadayız. Abiler, kardeşler, arkadaşlar.
Burası nasıl bir yermiş ya? Abi.
Sessiz, sessiz, sessiz.
Abi bir şey gördüm sanki abi.
Ses geldi, farkında mısın? Gördün mü Doğukan?
Abi sanki bir şey geldi.
Bismillahirrahmanirrahim.
O neydi öyle ya?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle siyah bir şey abi böyle. Geçti gitti abi. Siyah mıydı beyaz mıydı göremedim ki abi korkudan.
Rahatsız ediyoruz abi. Onlardan. Ondan yapıyorlar. Bak şu köhne yeri çekmek istiyorum Doğukan'ım. Dikkat edin. Besmele çekelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Demek ki baksana abi burası evmiş. Baksana burası da çökmüş ya.
Görüyor musun Doğukan?
Çökmüş abi burası.
Kameraya yansıyor mu acaba o benim gördüğüm?
Gördüm abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Gördüm Doğukan.
Abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Duydun mu?
Abi o neydi öyle ya?
Korkmayın arkadaşlar. Metanetli, cesaretli olun. Allah'ın izniyle hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey yaşamayacağız burada inşallah. Tövbe tövbe yarabbim.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi o neydi öyle ya?
Duydun mu Doğukan?
Duydum abi ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi neler oluyor böyle ya? Duyuyor musun abi?
Sessiz arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu kamerayı tutabilsem. Evet abiler, yani bu ses çok tehlikeli gibi geldi bana ya.
Abi. Abi yukarıdakine bak abi. Bu ne abi böyle?
Abi yazılar var, kurban olayım. İngilizce mi yazılar lan?
İngilizce mi abi? Almanca mı ne?
İngilizce mi ya? Altta trak it falan cat bilmem ne bir şeyler yazıyor abi. Buraya evsizin garibin birisi mi geldi de yazdı bunları? Kurban olayım Allah'ım. Görüyor musun Doğukan? Ay düşecek değil mi?
Aman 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 aman.
Neyse, bunu anlayan, YouTube'daki anlayan abiler, izleyen abiler bize söylerler yorumda. Evet, devam edelim Doğukan'ım. Çıkalım bize dış.
Son yazıyor abi burada ya.
Dış, the end mi yazıyor? Dış çekim yapalım. Ondan sonra gidelim. Devam edelim. Evet, bir dış çekim daha yapalım Doğukan'ım.
Aynen.
Yani görünüşe göre Allah'ın izniyle bir şey yok.
Ama çok korkunç abi burası.
Issız. Çok ıssız ve engameli bir yer yani. Farkındaysan. <coughs> İnsanın nefesini darlıyor abi. Helal, helal. Helal babam. Ne var abi böyle?
Baksana abi şuralara ya.
Orası ne lan öyle? Ne oluyor lan orada?
Abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Görüyor musun Doğukan?
Abi bir şey var abi, abi yazı yanıyor abi, yazı yanıyor.
Dipteki ne öyle?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kameraya yansıyor mu? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak ateş yanıyor. Allah'ıma şükürler olsun. Ya Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi o ne öyle?
O ne lan öyle?
Abi o ne öyle?
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Gördün mü? Gördün mü Gürkan'ım? Kurban olayım sana ya. Ya tövbe estağfurullah. Diyor burada da. Nasıl diyor? Bak, bak, bak. Bak. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbil felak. Min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab.
Bismillahirrahmanirrahim. Yok oldu.
Bismillahirrahmanirrahim. Yok oldu, kurban olayım Allah'ım.
Yok oldu. Abi bakalım şöyle içeriye bakalım abi.
Kurban olayım ya Rabbel alemin.
Allah'ım izin verirsen Bismillahirrahmanirrahim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tam sureyi okurken yok oldu ha. Allah Allah.
O neydi öyle ya?
Abi çıkalım buradan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan bismillahirrahmanirrahim. Kaçın Doğukan. Kaçın bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Gel bakayım Gürkan, bakacağım ben oraya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bak kamerayı düşürüyordum elimden, gördün mü? Bak. Bak yok oldu, gördün mü?
Kimse yok abi. Evet.
İnşallah kameraya yansımıştır. Abi ben bu evi var ya dua okuyacağım ya. Vallahi billahi okuyacağım abi ben bu evde ya. Heh, flash ayarladım, tamam. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Min şerril vesvasil hannas. Ellezî yuvesvisu fî sudûrin nâs minel cinneti ven nâs. Ya Allah Celle Celaluhu. Bismillahirrahmanirrahim. Görüyor musun? Kurban olayım Allah'ım, kurban olayım ya Rabbim. Bismillah. Ben var ya böyle bir şey görmedim. Allah'ım ya Rabbim. Resmen burada bu olayı yaşadım yani. Hava da soğuk. Hava da soğuk abi. Buz gibi, kurban olayım. Görüyorsun değil mi Gürkan'ım?
Evet.
Kurban olayım Allah'ım ya Rabbim.
Şuradaki kediye baksana, hiç gitmedi oradan ya.
Acaba kılık mı değiştiriyor abi? Kurban olayım yani. Kurban olayım ya Rabbim. Bak araya bak Gürkan. Bu arada çok tehlikeli ha.
Oraya da bir bakalım. Oraya da bakalım.
Dur Gürkan, Gürkan dur, sessiz. Sessiz Gürkan. Duyuyor musun? Duyuyor musun Gürkan? Bismillahirrahmanirrahim. Gürkan gel, Gürkan gel. Burası sıkıntı abi. Burası sıkıntı abi. Hissettim, o enerjiyi aldım abi. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkalım abi. Son kez şu evi çekeyim. Arkadaşlar bu ev işte sıkıntı abi. Resmen sıkıntı yaşadık burada yani. O ne lan? O ne lan bismillah. İnsan mı oğlum bunlar? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım kurban olayım ya Rabbim.